Şebnem, ne yapıyorsun sen?
Ay burası yatak odası mı ya?
Ne saçmalıyorsun sen? Görmüyor musun? Ne yapıyorsun sen benim dolabımda?
Ben su içecektim. Karıştırdım galiba.
Mutfak alt katta Şebnem. Buzdolabına benziyor mu?
Ay kusura bakma Hülya abla ya. İlk gecem ya, sersem gibiyim. Ay Allah seni de uyandırdım. Kusura bakma, yat hadi.
Alo.
Ben cezaevindeyken Deniz'in yazısını taklit edip o mektubu bana sen mi yazdın, sen mi gönderdin?
Ne mektubu? Neden söz ediyorsun sen?
Şebnem bana numara yapma. Deniz'e mektup yolladığımı biliyordun. Hülya'dan öğrendiğini söylemiştim. Sonrasında bana Deniz'den cevap geldi.
Benle ne alakası var?
Onu soruyorum ben de işte. Deniz diyor ki ben yazıp yollamadım. Biri benim yazımı taklit edip yollamış diyor.
Hı. Deniz öyle deyince senin de aklına hemen ben geliyorum yani.
Yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım tabii.
Bak doğru söyle.
Ay evet ya, çok haklısın, çok özür dilerim. Deniz'in el yazısını ezbere bildiğim için taklit etmem hiç zor olmadı. Ayrıca Kıbrıs'tan hop İstanbul'a uçtum. Mektubu postaya verdim, geri döndüm.
Yani ne bileyim. Deniz öyle söyleyince.
Tabii canım. Deniz asla yalan söylemez. Aklına hemen Şebnem geldi tabii. Ayıp ya. Ayağına taş değse benden bileceksin. Ne halin varsa gör Alihan. Umurumda bile değilsin.
Tamam neyse. Neyse. Sen Kıbrıs'ta mısın hala?
Evet.
Ne yapıyorsun ki orada?
Merak mı ediyorsun? Bir otelde iş buldum, çalışıyorum. Bir yandan da terapiye gidiyorum. Ben sana niye anlatıyorum ki bunları ya? Sen çok haklıydın biliyor musun? Büyük bir hataydı. Bizden hiçbir şey olmazdı. Hoşça kal.
Günaydın Hülya abla.
Günaydın.
İyi uyuyamadın mı?
Vallahi sen odamı kurcalayıncaya kadar gayet iyi uyuyordum Şebnem.
Aşk olsun ama Hülya abla. Uyku sersemi el yordamıyla mutfağı arıyordum ben.
Şebnem, mutfak alt katta.
Abla ben depresyon hapları kullanıyorum. Kafam nasıl oluyor biliyor musun sen? Bildiğin mal. Alt katı üst katımı fark edeceğim o halde. Ev yabancı ilk gecem. Bir de sen böyle yapıyorsun.
Affedersin. Korktum gece gece.
Neyse. Alihan aradı.
Kimi, seni mi?
Evet. Az önce. Kıbrıs telefonundan. Beni hala orada sanıyor.
Derdi neymiş?
Sen bunu hani Deniz'in ağzından bir mektup yazmıştın ya cezaevindeyken. Onu soruyor işte senin işin mi diye. Herhalde Deniz ben yazmadım öyle bir mektup demiş.
Sen ne dedin?
Ben nereden bileceğim Deniz'in el yazısını? Ayrıca ben sürekli Kıbrıs'taydım bilmiyor musun? Nasıl İstanbul'dan mektup atmış olabilirim ki dedim.
Allah kahretsin. Şimdi benden şüphelenecek.
Alo Nejat.
Merhaba, nasılsın?
Nasılım? Ben arayınca mı aklına geldi sormak?
Günlerdir şehir dışındayım. Bir ceza davası aldım. Şu anda da oteldeyim. Etrafımda bir sürü dosya var. Çalışıyorum.
Ha, mazeretin bu mu yani? Karın kanser, hamile. İnsan bir merak eder ya, öldün mü kaldın mı diye.
Hülya abartıyorsun. Bir iki güne döneceğim. Mutlaka uğrarım.
Ay lütfettin, hiç uğrama.
Hülya yapma.
Neyi yapmayayım ya Nejat? Bir telefon etmek bu kadar mı zor? Sen bu kadar mı hayvanlaştın?
Hülya kendine gel. Hakaret etme.
Ederim. Sen çok daha fazlasını hak ediyorsun. Hadi beni bırak. Karnımdaki çocuğun da umrunda değil. Hepsi o karı yüzünden değil mi?
Hülya yeter!
Allah senin belanı versin Nejat. Sen de o karı da cehennemin dibin... Kapattı. Ha, yüzüme kapattı. Allah senin belanı versin. Kapatmış. Telefonunu kapatmış.
Hülya abla.
Nefret ediyorum her şeyden. Nefret! Nefret ediyorum her şeyden. Nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Hülya abla yapma, yapma, bırak, bırak, bırak yapma ne olursun sen. Ay yapma.
Keşke ölsem.
Yapma, yapma tamam.
Keşke gebersem şu an.
Gel tamam. Tamam, tamam gel.
Gebersem.
Ya olur mu hiç öyle şey? Aa.
Kimse beni sevmiyor. Nefret ediyorlar benden. Yapayalnız ölüp gideceğim şu dünyada.
Ay lütfen saçmalama. Ben seviyorum seni.
Şu bebek olmasa sıkacağım kafama Şebnem. Defolup gideceğim bu lanet olası dünyada.
Hülya abla. Bak işte bunun için. Bebeğin için iyi olmak zorundasın. Boş ver başkalarını ya.
Çok mutsuzum Şebnem. Çok mutsuzum.
Oh canım gel, gel. Tamam. Tamam. Ben anlıyorum seni. Geçecek hepsi.
Ne geçecek?
Hülya abla profesyonel bir destek alman şart. Sana kaç defa söyledim. Bebek için iyi olmak zorundasın. Sen istesen de istemesen de ben yaşam koçumdan bir randevu alacağım. Hatta mümkünse bugün yarın bir görüşme ayarlıyorum.
Tamam.
Al şunu, sil yüzünü gözünü. Al. Hadi uzan şuraya biraz. Yat uzan. Ben Tuğba'ya söyleyeyim, sana bir bitki çayı hazırlasın. Aç televizyonu, keyifli bir şeyler izle. Tamam?
Sen bir yere mi gidiyorsun?
Evet, biraz işlerim var dışarıda. Ama merak etme, geç olmadan dönerim. İstediğin bir şey var mı? Tuğba! Tuğba'cığım bir bakar mısın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.